Muhammedun yevme ba'sin nasi şafi'una. Muhammedun nuruhul hadi minez-zulemi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, kıymetli Müslümanlar, bizleri yoktan var eden sevgili Rabbimiz mekanımızı, meclisimizi mübarek ve müteyemmen eylesin. Ramazan-ı Şerif'in gölgesinin üzerimize düştüğü şu günleri hakkıyla geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Daha gelmeden Ramazan-ı Şerif'e güzel hazırlanıp Ramazan-ı Şerif'te de çok güzel çalışmaya bizleri muvaffak eylesin. Şefaatine bizleri nail eylesin. Şikayetçi olmasından muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, İslami hassasiyet, bir Müslümanın İslami hassasiyeti olmalı. Mecburdur buna. Bu lazımdır. Kalbi duygularını İslam'a göre ayarlaması, hayatını baştan sona İslam'ın hükümlerine endekslemesi, onunla ilişkili her alanda acaba bu sünnette var mıdır? İslam'da bunun yeri nedir? Her zaman bunu sormalı ve duyarlı olmalıdır. Müslüman duyarsız olamaz. İslami hassasiyet dediğim biraz daha açmak istiyorum. Günümüz şartlarında alışverişlerin çeşitlerinin arttığı, banka işlerinin çoğaldığı, işlemlerin, işlevlerin ziyadeleştiği günlerden geçiyoruz. Yarın olmuyor ki yeni bir kural, yeni bir işlem duymayalım. İster istemez hayatı içtimaiyede de bizler bazı şeylere muhtaç kalıyoruz.
Birçok alışveriş bugün bankasız olmuyor. Bankaya illa bulaşılıyor. Hiçbir şey olmasın. Ha bu post olacak. Postsuz yapamıyoruz. Peşin cebimizde var yok. Tüccarlar bu kadar peşin parayı bulamıyoruz. Karttan alıyoruz. Daha sonra ödüyoruz gibi işlemler ziyadeleşti. Bankalarda paranın kalması ne kadar doğru? Bunları göz önünde bulundurmak. Mutlaka bir hoca ile bu işleri danışarak hayat sürmek lazım. Hassasiyet bu. Neden bu konulara girdim? Sebebi de şu. Bir Müslüman yemesine içmesine dikkat etmezse, midesine dikkat etmezse, midesine ne giriyor dikkat etmezse ibadetlerini düzgün yapamaz. Bugün ibadetlerden uzaklaşmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi namazsızlık, abdestsizlik, İslam'dan uzaklaşma, ibadetsizliğin en büyük nedenlerinden bir tanesi de mideye girenlerin nereden geldiğini düşünmemektir. En büyük hassasiyet budur. İbadete yakın olmak sebeplere sarılmaya bağlıdır. Bu hassasiyeti korumayan Müslümanlar Allah'tan uzaklaşır. Dinden uzaklaşır, İslam'dan uzaklaşır. Sadece kalpte iman kalır. O da durursa, zayıf bir Müslümanlık son nefeste de İslam'ın gitmesine sebep olur. Mevla muhafaza eylesin. Amin. Her şeyimiz zaten son nefes için değil mi? Hazırlık neye? Hepimiz imtihana tabi tutuluyoruz ama bunlar ara sınavlar. Ana sınav ölümde. Aradaki sınavlar bizi terbiye ediyor. Annemizin vefatı, babamızın hastalığı, bizden önce eşin ölmesi, bizden önce çocukların ölmesi, ticaretteki sıkıntılar, her neyse, her neyse Mevlamız Celle Celaluhu sizden öncekilerini imtihana tabi tuttum, sizi de imtihana tabi tutacağım buyuruyor. Her insan keder ve dert üzerine yaratılmıştır. İnsan var, keder var. İnsan var, sıkıntı var. İnsan var, hüzün var. İnsan var, dert var. Bu kadar. Cin var, aynı şekilde sıkıntı var.
Onun için aziz kardeşlerim, insanlığımızı koruyabilmemiz için ibadet şart. İbadetlerimizi muhafaza edebilmemiz içinse yediğimize, içtiğimize dikkat edeceğiz. Nereden geliyor? Estağfirullah. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan yediği yemeğe baksın diyor. Burada yediği yemeğe baksından kasıt beş şeyi düşünecek. Rengi, tadı, kokusu, nereden geldi, nasıl geldi? Helal kazanç mı, haram kazanç mı? Olayı bir yere getireceğim. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Onun için hazırlığı güzel yapalım, iyi dinleyelim. Aziz kardeşlerim, yemeğin nereden geldiğini ve nasıl kazanıldığını, nasıl elde edildiğini düşünmek durumundayız. Bu bir hassasiyettir. Paramızı nereden kazanıyoruz? Paramızı nerede çalıştırıyoruz? Paramızı nerede tutuyoruz? Tamam. Faiz sistem devam ediyor. Maalesef. Yerin dibine girsin. Yerin dibine girsin. Amin. Şu faizi sistem yerin dibine girsin. Amin. Tamam. Kapitalizm sistemi anlatmıştım geçen, geçen size hatırlarsanız. Kapitalizm sistemin en başındaki kurulma etkenlerinden onların temel ilkesi faizdir. Tamam. Faizdir en başta gelen şey. Bunu tekrar anlatmama gerek yok. Maalesef bugün tüm bankalarda Merkez Bankası'na hesap verdiği için, parayı oradan döndürdüğü için, Merkez Bankası da faizle çalıştığı için ister istemez biz Müslümanların bunları düşünmek durumunda bırakıyor. Düşünmek durumundayız. Düşüneceğiz. Hocam bugüne kadar düşünmedim. Bundan sonra düşün. Düşün. Niye sohbete geliyorum? Bunları duymak için. Düşüneceksin. Hayır, ben yine sohbete gelirim ama bunu düşünmem. Yok öyle. Sizin işiniz şeye benzedi o zaman. Kızım düğünü yapmış, baba düğünü yapmış, kızı ağlıyor. Kızım niye ağlıyorsun hani? Yani ne güzel mutlu gününde insan ağlar mı? Hani eğer gitmeyeceksen gel, benim başımın tacısın sen. Bugüne kadar baktım, bundan sonra da bakarım. Kız cevap veriyor. Babacığım hem ağlarım hem giderim diyor. Hem ağlarım hem giderim diyor. Ben hem sohbete gelirim, çatır çatır da faizi yerim. Öyle mi? Asla. Geçen bir ifade kullanmıştım. Üzülerek söylemiştim. Dertlenmiştim. Dışarıda bugün namaz kılan zinakarlar var. Evet, namaz kılıyor. Camide omuz omuzayız. En azından cuma kılıyor.
Ama zina yapıyor. Evet. İçki içiyor. Evet. Kumar oynuyor. Evet. İddia oynuyor. Biz sohbete niye geliyoruz? Kendimizi geliştirmek için. Kalitemizi artırmak için. Bir şeylerden vazgeçmek için. Manevi kuvvet almak için. Ben gelirim ama işimi de yaparım. Boşuna ahiret yok. Boşuna ahiret yok. Dünyada kendini terbiye etmeyeni Allah ahirette terbiye edecek. Kusura bakma. Ya Rabbi, şu dünya hayatını çok güzel değerlendirmeyi bizlere nasip eyle. Amin. Şu faiz belasından bizleri koru ya Rabbi. Amin. Nereden yiyoruz? Nereden içiyoruz? Ne yapmamız gerekiyormuş? Buyurun. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu İslami bir hassasiyettir. Peki şimdi size soruyorum. Bu hassasiyet bugün azaldı mı? Yok demiyorum. Azaldı mı? Gitgide de çoğalıyor mu? İkisi de aynı mana zaten. Azaldı, gitgide çoğalıyor demek. Tamam. Ne oluyor? Bu hassasiyet kaybolup gidiyor. Mezhebimiz genişledi yahu. Dört tane mezhep yerine şu anda beş tane mezhep var diyor. Ne demek hocam beşincisi ne? Adamın kendi mezhebi. Dört mezhep var diyor ya. Hanefi'de bulamazsam Şafi'de bulurum. Şafi'de bulamazsam Hanbeli'de bulurum. Hanbeli'de bulamazsam Maliki'de bulurum. Dördünde bulamazsam benim de mezhebim var diyor. Evet evet. Ha? Beş tane mezhebi var adam. Bir sayıyor beş tane mezhep. Fetavai Nefsaniye diye adamın, tamam mı, kitabı var. Nefisten. Nefse sorarım, nefis fetvayı verir. Ulan nefis cahil. Nefis kitap okumayı bilmez. Kitabı bilmez. İndirilen nedir? Münezzel olan kitap hangisidir? Onu bilmez. Kur'an'da ne yazıyor bilmez. Cahil. Hatta yanına bir şey koyun. Zır cahil. Hiçbir şey bilmiyor. En cahil. O fetvayı bulur. Cahil cesurdur. Cahil fetvayı verir. Ama biz nefsi dinlemememiz lazım. Şu sohbetler bizim hassasiyetimi artı, hassasiyetimizi artırmalıdır. Yaşayış tarzımızı, sohbetlerimizi değiştirmelidir. Vazgeçeceğiz arkadaşlar. Bugüne kadar bu hassasiyet yoktu. Ben bundan sonra dikkat edeceğim. İnşallah. Birçoğumuz faiz bankalarla maaş alıyoruz. Bunlar önemli şeyler. Konumla alakalı olduğu için derinlemesine bazı şeyleri anlatmak durumundayım. Açık açık bana niye söylemedi hoca efendi demeyin. Açık açık söylüyorum. Birçoğumuz bankalarla çalışıyoruz. Elden alan çok azdır maaşını, doğru mu? Herkes bankaya bulaştı.
Birçok banka bugün faiz açık açık faiz oranını ismini yazıyor. Bankamızda şu kadar faiz oranı mevcuttur diyor. Öbürü ne diyor? Vade farkı diyor. İslami e, işte Müslümanlara hitap etsin diye İslami ismini hocalarından takip ederek birçoğu da onlardan tehlikeli, onu da söyleyeyim ha. Finans kurumlarının ismini vermiyorum, vermiyorum ama anlıyorsunuz. Onların da birçoğu şeye muhtaç. Hoca efendiden teyit almaya muhtaç. Yani finans kurumlarından da bir iş yapacaksanız muhakkak danışın. Birçoğu yine sıkıntılı. Ama fetva verilen işlemler var. Bunu antiparantez olarak söyleyeyim. Faiz bankalarda işin içinden çıkılacak hiçbir fetva yok. Onu söyleyeyim size. Bir kere ona kapıyı kimse açmasın. Çünkü adam açık açık ne diyor? Faiz diyor. Faizin adını kullanan bir adam kime savaş açmış demektir? Allah'a ve Resulüne. Doğru mu? Sen Allah ve Resulüne savaş açan bir adamla masaya oturuyorsun ve o adamın sistemini kuvvetlendiriyorsun. Müslümana yakışır mı? Hassasiyet gitti. Fetvayı kimden aldı? Beşinci mezhepten. Beşinci mezhepten. Var mı beşinci mezhep? Yok. Yok. Gelelim. Tekrar o antiparantez yaptığım şeye geliyorum. Bankalardan evet paramız oraya yatıyor. Ayın kaçı diyelim? on beşinde para yatıyor. Muhtemelen saat on ikide para girişi olurdur, oluyordur herhalde.
on ikiden sonra
on ikiden sonra geçer. Hemen anında o parayı orada tutmadan kendi e, artık finans kurumunda mı hesabın var? Oraya mı aktarırsın? Yoksa saat on ikide beklersin, çeker misin? Nasıl yapıyorsan yap. O parayı orada tutma. O sabaha kadar çalışacak ve sen de faiz sistemini böylelikle bilmeksizin, kasıtlı yapmıyorsunuzdur. Bilmeksizin ama şimdi bildiniz. Faiz sistemine ne yapmış olursunuz? Buyurun. Destek vermiş olursunuz. Tamam. Yiyorsunuz demiyorum. Orada faiz sistemi işliyor ya. Ona ne yapmış olursunuz? on bin lira maaşım var örneğin. Onlar çalıştıracak parayı. Kaça kadar? Saat altıya kadar, yediye kadar, sekize kadar neyse. Veya ertesi gün sen ya bir sonraki gün çekerim param var dedim. Bir gün daha kaldı, iki gün daha kaldı. Ne kadar kalıyorsa sen sisteme ne yapmış oluyorsun kardeşim? Evet. O zaman bundan sonra ne yapacaksın? Biraz daha hassasiyeti kuvvetlendirelim. İslami hassasiyetlerimizi kuvvetlendirelim. O zaman paramızın nereden geldiğini düşünerek hemen bunu faizsiz sisteme aktaralım. Tamam. Hocam benim işte finans kurumlarında e, hesabım var. Bir e, kar zarar ortaklığı çalıştıran, parayı çalıştırma. Bir de söyleyin bana normal hesap var. Tamam. Normal hesaba cari hesap mı diyoruz? Cari hesaba atarsınız. Durur orada. Parayı çalıştırmak da yine caiz değil. Bunun fetvasını çok soruyorlar. Buradan bunu da söylemiş olayım. Tamam mı? Parayı çalıştırıyor ya. Hani aylık bir oran veriyor sana. otuz gün çalışıyor, iş günü işte neyse. Tamam, kar payı. Arkadaşlar bu da caiz değil. Haberiniz olsun. Son dönemdeki işlemler yüzünden.
Son dönemdeki çıkan işlemler yüzünden bu da bugün caiz değil arkadaşlar. Tamam. Bunu çok soran olduğu için buradan söylemiş oldum. Bu bir hassasiyet mi? Hassasiyet. Bizde olması gereken mi? Evet. Kaybettiğimiz yitiklerden miydi? Evet. Bugün buna karar veriyoruz. Çünkü o parayla ekmek alıyor, o parayla su alıyor, o parayla eşimizi ve çocuklarımızı besliyoruz. Dolayısıyla mideye giren şey de bizim maneviyatımıza zarar veriyor. Helal olan ruhu zinde tutar, haram olan ise ruhu daraltır, nefsi besler, nefis beslenir, ruh küçülür. Dolayısıyla o adam ibadete ne olmaz? Düşkün olmaz. Şimdi biz hangi konudayız? Namaz konusu. Namaz konusu imanın ispatıdır. Namaz İslam'ın ispatıdır. Namaz bize düzen öğretir. Namaz bizim olmazsa olmazımızdır. Namaza endeksli bir hayat için elimizden geleni yapmalıyız. Namazla biz varız, namazsız biz yokuz. Allah katında makam isteyen namazına devam edecek. Hadisleri okuyoruz. Bugünkü hadislerde dehşet. Bugünkü derste, derslerde muhteşem olacak. Tamam. Ama namaz kılabilmemiz için bir ruhun hazır olması gerekiyor. Nereden geliyormuş? Yediğimizden, içtiğimizden geliyormuş. O nereden geliyor? Maaşlardan geliyor. Bu işleri çok iyi biliyoruz. Vallahi bundan daha iyi bileceğiz namaz işini. Tamam mı? Şu para sayışımız var ya, öyle tatlı geliyor ki. Şu hesaba bir şey düşüyor ya. Ya sanki adama ilham geldi, o kadar sevinmez yani ha. Tamam mı? Hesaba para düştü. Tamam mı? Adam var ya dünyanın sevincini yaşıyor ya. Ne olacak bizim bu halimiz? Hayatımız paraya endeksli, dolara endeksli, hayatımız marka euroya endeksli, altına gümüşe endeksli olursa Allah bizi ahirette terbiye eder. Tamam. Biz ama dünyada terbiye olmaya geldik. Şu anda mesela nefsinizin ne kadar ağrına gidiyor. Terbiye ediyorsunuz, sabrediyorsunuz. Evde oturup ayak ayak üstüne atmak vardı. Hocam çok naziksiniz. iki doksan yatmak vardı. Ben onu söylemeyeyim, siz anlayın. Ben az söyleyeyim, siz çok anlayın. Tamam, çay çorba vardı, kuru yemiş vardı. Ha burada geliyoruz. Bir şey yok. Ama manevi sofra var. Manevi sofra istiyor mu nefis? İstemiyor ki. O neye iman etmiş? Görüne. Görünmeyene iman etmemiş ki. Ben sohbete gitmesem ne olur? Çok şey olur. Kaybederiz. Bir sohbet daha hayatımızdan gittiğinde geriye dönüş yok. Ama ahirette keşke katılsaydık. Keşke katılsaydık. Tamam mı? Sohbette kısa tuttuğumuzda inanın nefis o kadar seviniyor ama ahirette hocam beş dakika konuşsaydın ya. Bir on dakika daha konuşsaydın hocam ya. Bunu nerede diyeceğiz?
Bunlar hep ayetleri söylüyorum size. İnsanoğlu pişman olacak, Ademoğlu pişman olacak. Gelin biz pişman olacağımız şeyleri bugün yapmayalım. Yapmayalım. Faiz sistemini nefis o kadar seviyor ki. Çünkü geliyor gözüküyor. Halbuki Mevla diyor ki Estağfirullah ve ma ateytum bir riben liyarbu ve fi emmalin nasi fela yarbu indallah. Sizin o faizden geliyor dediğiniz var ya, Allah katında hiç artmıyor aslında. Ama ve ma ateytum min zekatin turidune vecallahi fe ulaike humul mudafun. Sizin Allah yolunda verdiğiniz o sadakalar, o zekatlar var ya, Allah katında aslında artıcı onlar diyor. Bol bol sadakaya teşvik etmiş ve faizden bizi Allah ne yapmış? Söyleyin. Uzaklaştırmış. Faizi o kadar kötülemiş ki bizi Allah. Onun için size şunu söylemiştim, tekrar söylüyorum. Ölene kadar da söyleyeceğim. İki şey hiçbir zaman helal olmadı. Dünya yaratıldığından beri iki şey hiçbir zaman helal olmadı. yüz dört kitapta muhakkak yasaklandı. Hiçbir zaman hiçbir dinde helal olarak görmemişsinizdir. Bir, faiz. İki, zina. Hiçbir zaman helal olmadı. Ama içki helal olmuştur. Yani helal olmuştur derken içmişler yani. Tamam mı? İçmi, içilmiş. Allah yasak etmemiş. Faydaları vardır diyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Üç merhalede, hatta dört merhalede haram oldu. Yavaş yavaş peyderpey Allah kullarını terbiye etti. Çünkü hepsi alışkındı sahabenin içki içmeye. Tamam mı? Yavaş yavaş peyderpey Allah içkiden uzaklaştırdı. Kumar vardı, oynanmıştı. Tamam mı? Ama hiçbir zaman zina ve buyurun faiz helal olmadı. Tamam mı? Çünkü faiz Allah ve Resulüne savaş açmaktır. Zina da nesli korumaktır. Kadının onurunu korumaktır. Tamam mı? Kadının ve erkeğin namusunu ne yapmaktır? Korumaktır. Sadece kadın değil, erkeği de korumaktır. Tamam mı? Erkeğin hassasiyetini, namusunu, şerefini korumaktır. Şimdi ise ne anlaşılıyor? E, kadın namussuzluk yaptı. Ula erkek de yapıyor. Sadece kadının namusu mu? Zina eden bir erkeğin zinası gözükmüyor ya. Böyle bir örf çıktı ortada şimdi. Adam nerede sabah orada akşam belli değil. Ama bir tane kadın namussuzluk yaptı mı o namussuz. O fahişe, çok özür diliyorum. O kötü iş yapmış. Öbürü de yapıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Nereye gidiyoruz biz? Yani erkeğin namusu namus değil mi? Söyleyin bana. Yok mu öyle bir şey? Şimdi evli erkekler çok çok, yani Allah'ım koru muhafaza eyle ya Rabbi. Evli erkekler bugün zina, zinaya gidiyor ya. Ne oluyor arkadaşlar? Ne yapmaya çalışıyoruz biz? Kendimize gelelim. Helalle iktifa edelim. Haramda mutluluk arayan, haramda huzur arayana Allah huzuru haram kılar.
Haramda huzur arayana Allah huzuru haram kılar. İşte bu etkenleri saydım. Bunların hepsi İslami hassasiyettir. Ez cümle. Dersime başlıyorum, toparlıyorum. İbadet yapabilmemiz için İslami hassasiyet bizim için şart mı? Lazım mı? Bugüne kadarki gevşekliğimiz bugün gitmeli mi? Tövbe etmeli miyiz? Evet, tövbe kapısı açık. Ölene kadar. Bugüne kadar ya Rabbi ben neler yapmışım? İnsan demeli, demeli. Ne camlar, ne potları kırmışım, ne camları yakmışım, ne yediğime dikkat etmişim, ne hanımımın ne yediğine dikkat etmişim. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım der gibi saldım çayıra, Mevlam kayıra diye hassasiyet olmadan bir yaşam sürmüşüm. Ne gibi sanki? Gavurca bir yaşam gibi. Gavura her şey helal mi? Baktığın zaman da. Mesul mü gavur? Kafir mesul mü Kur'an'dan? Peygamberden mesul mü? Değil. Nerede sabah orada akşam. Ne yediği belli, ne içtiği belli. Kimle yatıyor, kimle kalkıyor, kimin eli kimin cebinde. Belli mi? Değil. Ona dünya cennet gibi. Kendini öyle avutuyor. Allah'ım iman nasip eyle.
Amin.
Ama geçen bir şey ifade etmiştim. Kafirin de sıkıntısı var. Onun da eli çolak doğuyor. O da yaşlanıyor. Onun da burnu akıyor. O da hastalanıyor. Onun da anası ölüyor, onun da çocuğu ölüyor. Aynı imtihanlar aslında dünyanın kahrını o da çekiyor da inadından iman etmiyor. Akıllı olsalar da iman ederlerdi. Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
E bize akıl verdin, iman etme şerefine nail kıldın. Allah'ım bize hassasiyet ver.
Amin.
İslami hassasiyeti korumayı nasip eyle.
Amin.